belamız sıkilecek yarın. <laughs> Neyin kaç saat sürecek bilmiyorum ya. Hey. Efendim sizce ikinci dalga ne zaman gelir? Birinci dalgadan sonra. <laughs> Daha bütün sırrı bozdun ya. Hey. Burada ne yazıyor okur musun? Mil kas komi. Mil kas komi mi ne? Mi. X. İks somone mi? Somani somani. Hey. Ayak parmaklarındaki kılları dişimle koparmak istiyorum yayınlar abi. Babam benden 38 yaş büyüktür. Benim yaşım 7 ise babamın yaşı kaçtı? İyi e, 38 yaş büyükse 30 ekledim mi? E, ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz? Hey. Memleketinizi bir cümleyle anlatır mısınız? Senin de ondur yollamış. Duyduğuma göre chat yengi arıyormuş. Tukan beni bulsun. İyi yayınlar. Türkiye mi? Memleket olarak nereliyseniz efendim. Öyle bir özelliğini söyleyin ki biz anlayalım. Şu an var ya tam e, kişisine geldiniz. Adana diyeyim ben. Hey. Abi sana hediye gönderen e, senin açılımı eski sevgilin olabilir mi? İlk Cumhurbaşkanı kimdir? Tahmin Ravuk Rektaş <laughs> Kim efendim? Ravuk Rektaş Emin misin? Eminim Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir? Atatürk Zaten At Atatürk zamanında kuruldu İsmet İnönü de olabilir ama Atatürk Neden İsmet İnönü dedin? İsmet İnönü Bilmiyorum neden dedim aklıma o geldi hiç Ama Atatürk Hay İsmet İnönü Son kararını ver Atatürk Atatürk İsmet İnönü <laughs> Kaça gidiyoruz? Lise 1'e geçtim. <laughs> Çıktı. Recep Tayyip Kılıçdaroğlu mu diyordu? Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir? Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. <gülüyor> <gülüyor> hey. Üzerinde ne yazıyor? Abilerin abisi yalnız bir şey diyeceğim kızmazsan. Biraz çökmüşsün hayat seni yormuş, incitmiş. <laughs> Üzerimde mi abi? Süperiyor. 5 <laughs> <laughs> yaprak Beş yaprak abi. Ağaç yaprağı. Süperior ne demek? Tatlı demek abi. Efendim üzerinizde <laughs> ne yazıyor? Gucci. Efendim? Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek Gucci herhalde. Bugün saçlarıma bana ilk defa söylüyor. Bilen Daks'tan mı yıkayım artık? Okumuş tabi. Hayatını sikilmiş diyemedi. Ne yapalım? Öf Gucci mankeni misin modeli misin be? Şekil gelir geçer, güzellik gelir geçer. Seni ol ben hey. Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı? Gelmesinler. Gelmesinler, <laughs> gelmesinler. Abi benim kafayı hey. yedik biz ya. Galaksimizin ismi nedir? Universum. Universum. <laughs> Nereden biliyorsunuz? Çünkü Almanya'da yaşadım, üniversite okudum ve 8 tane dil biliyorum. Galaxy mi? Galaxy müziğinin ismi. Türkse. Efendim? Ha! <laughs> Galaxy <Galaximizin> ismi. <laughs> Hanife Tokgözoğlu. Efendim? Hanife Gözoğlu." Kiminle birlikteyiz şu anda? Yalnızım. yapayalnızım." Is i̇sminiz olarak? Davut Keser. Galaxy müziğin. Galaxy S3. <laughs> S10. <Galak> <laughs> Galaxy S3 mi? Galaksimizin ismi nedir? Bilemiyorum. Bizim galak Hayata karşı tutumunuz hep böyle olsun. Galaksimizin ismi nedir? Bilemiyorum. Bu. Nokta abi. Bilmiyorsam bilmiyorum. Eli salla ve it. Bizim galaksimizin ismi nedir? Galaksinizin ismi bilmiyorum inan. Galaksinizin. Telefon şey mi bu? O, Galaksi o dedin diyeyim. yoksa kanal şey mi? <laughs> galaksi türkiye olarak türkiye olarak türkiye güzel. Hey. Küçükken ne olmak istiyordunuz? Pilot pilot şimdi ne oldunuz? Tekel tekel bayi. millet uçuruyorum şu an. <gülüyor> <Çok> <gülüyor> Bak ne kadar yaratıcı güzel güzel laf. Hey. İngilizce ile aranız nasıl? Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını. Hello. Bana küfür etme ama ha. <laughs> Tatlı Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Merhaba abi 2 yıldır evlenmeye doğru giden bir ilişkim 2 ay önce bitti ve şu an bir arkadaşım ilişki yaşıyorum. Hayatımın tüm planlarını buna göre yapmıştım. Yapmayacaksın işte. Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Yeni planlara başla kardeşim. Teşekkür ederim. Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. <laughs> Muhteşemim. Bugün çok güzelsiniz. Nasıl? Ne alaka şu an abi bu? Ne oluyor şu an böyle yani böyle bir, dakika ya çekme. ATM'nin açılımı nedir? ATM. Atatürk Türkiye ve milleti. Tamam, <laughs> seksüel misiniz? <laughs> Hayır. Neden? Ne diyor lan bu? <gülüyor> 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 metroseksüel nedir? Başka birine sor Bize aşar yani onlar Bak yani. metroseksüel misiniz? Allah'a şükür <laughs> Nerenize bakıyorsunuz? <laughs> <laughs> Cahatlı mı her şey Bakımlı bir erkek misiniz? Erkeğim Erkeğim <laughs> Nesiniz? Az tekil Az tekil Erkeksiniz Bakımlı. <laughs> <laughs> Erkeksiz. Gece işte hata gö gözerek yaparım işte siz yaparım. Azrail gelse ve size şunu sorsa sizin mi canınız Ali eşinizin mi? Hangisini tercih edersiniz? <laughs> Bu kadın ne değişiminler? Bu kadın ablam kesin eşi. Eşimkin az. <laughs> Çünkü biz 50 yıllık evliyiz usandım artık. <laughs> Yeter. Efendim Azrail gelse <laughs> desek size. Ya. Sizin mi canınız alayım eşinizin mi dese kimi tercih eder? <laughs> Benim kınasının eşim mi ki hast? El el hatırlıyorum Ben kendimi idare edem ama bir bayan kendisini idare edebilir. Şimdi aynı soruyu yengeye sorabilir mi? Sor. <laughs> eşim iken çünkü <laughs> Bak bunu hatırlamıyordum bir erkek gibisi hiçbir şey yapamaz, edemez. Aha benim gözlerim görmüyor. Aha koluma geçmişim. Efendim, Azrail geldi diyelim. Buyur. Bence karıştırdı ya abla. Azrail gelse desek ki senin mi canlı alayım eşin mi kimi tercih edersin? E eşimin derim. <laughs> <laughs> Neden? <gülüyor> önce ben önüne sağlık kendini düşüneceksin. Sor. Eşimin canını alsın. <laughs> ben de aynısını diliyorum. Neden efendim açıklar Ben de yaşamak isterim Tabii ki al götür derim hem onu. Niye ben gideyim? Para da veririm. <laughs> ne kadar istiyorsa. Yeter. Yani. Yeter. Bir yere kadar bayıyor sonra. Azrail gelse kapını çalsa dese ki senin mi canını alayım yoksa eşinin mi? Eşimin derim. Neden? Eşim olmadığı için. Bakış çok iyiydi. Türkiye nerededir? Türkiye ne? Coğrafya olarak mı? Evet abi. <laughs> Ortada. Nerenin ortasında? Türkiye'nin ortasında. Türkiye coğrafi olarak nerededir? <laughs> Kaç kaç kaç? Gönder kaç. Gönder kaç. Gönder yavaş. Gönder. Efendim hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz. Oha. Yani başka bir şey olmaz yani direkt oha. aklıma bir şey gelmedi ya. Oha. Önüye baksana. <gülüyor> yatakta. <gülüyor> o yatakta. O yataklı da mı? Bence güzeldi. <laughs> hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz. Hmm. Annem yanında <laughs> Annem yanımda diyormuş. Çocuğun da hiç hiçbir haberi yok. Duymamış soruyu. Evet. Hem trafikte hem de yatakta söylenen bir söz. Yavaş ol. <laughs> hızlı daha hızlı gider misin? <laughs> yavaş olabilir. Hakan Yavaş olabilir. <laughs> Hakan Merhaba. Yavaş. Merhaba. Hem trafikte hem yatakta söylenen bir söz. Yürü be kardeşim. <laughs> be kardeşim kardeşim olmuyor tabii yatakta yani de. Yani normalde halk dilinde <laughs> söylenilen bir şey. Kardeşim dersem ayıp olur yani çünkü. Yani insan eşine öyle bir şey der mi? <laughs> Yürü be kardeşim diye. Bu sesi çıkarabilir misiniz? Bravo kardeşim çok güzel. <laughs> Şu sesi çıkarabilir misiniz? Yok bende ağzımda diş yok ses çıkmaz. Şu sesi çıkarabilir <laughs> misin? hı <laughs> fık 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 Elti kimdir? Elti babamın görümcesi <laughs> Elti eşinin şeyidir Ne ya? Senin eşinin şeyi Bu dayı önceden cevap vermedin bir şey ya Elti olur yani Mesela benim de abimin şeyi Bu eşiyle beraber şey olunca birbirine elti olurlar Elti kimdir? Elti mi? Şey e, bu duvar deldiğimiz alet olacaktı <laughs> sanki Öyle bir şeyler hatırlıyorum Süper lekeyi okur musunuz? Ne demek okur muyum? Ben Müslümanım kardeş. Gerek yok ona. Subhanak Allahumma bihamdike ve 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 setenauke ve illa gayruke. Az önce evliliğiyle ilgili yani evlenmek zor olan ve sonradan arkadaşıyla birlikte olmaya başlıyor. Ben okuyamam. i̇şten gelerek okurum da dışarı şey yapamam. Subhanak Allahumma Ya biri de çıkıp bana şey demiyor ya. Abi çok aşıktım. Bana çok aşıktı. Ama bir şeyden dolayı yani birbirini sikmeden, birbirine adilik yapmadan bir ayrılık hikayesi olsun da farklı bir şey konuşalım ya. Sürekli hak etmeyen tipler için burada acı çektiğinizi söylüyorsunuz. Burama geliyor ya. Oğlum ben hak etmeyen insanlar için kafa yani üzülmemeyi, kafaya takmamayı 20 yaşında çözdüm ya. 20 yaşında çözdüm. 20 20. 13 o yüzden bana sıkıcı geliyor bu sorular. Ha ama nasıl çözdüm? Böyle skile skile çözdüm işte. Siz de onu skile skile çözeceksiniz. Ama çözün artık. <laughs> <laughs> Subhaneke sümürteke <zümbildik> ananeke babaneke Tövbe abi ne yapıyorsun <laughs> ya <laughs> Subhaneke okur muyum okuyayım Kullallahu ahad Allahu semet lem yelit ve lem yelit ve gilem yekinle küllâ küfuhan ahad Okurum spaneki alam ve bandigete var kesmik etancık ve layla gayri Yanlış okuyun bunu okuyun. <laughs> yanlış okuyor ya. <laughs> Çok yanlış okumuyor muydu? <laughs> Sen oku abi. Ben mi? Ben okumayım. Oku vallahi. Ne anlarım ben. Sen bilirim. <laughs> <laughs> Okurum ama şimdi ayıp olmaz ya. Siz cılacat diyorsunuz. Ne olacak? Kulağı <laughs> Abla zaman kazanıyorsun. Ya da Bilmediğini belli ettin. Sübhaneke Allahümme ve bendik ve tabir oldum. <laughs> okur da şu an okuyamam. Sübhaneke'yi okur musunuz? Süper. Sübhaneke. <laughs> Sübhaneke okur musunuz? Süper. Şey okur musun? Ya okumuyorum. <laughs> <laughs> Sübhaneke'yi okur musunuz? <laughs> ben şafiyim. Evu varit e e e e 50 lira yollamış Tukan hocam merhaba el emeğine ve hobi işte ne kadar değer verdiğinizi biliyorum demişsin. He, tabii ki de desteklerdi ama linkin gelmemiş. Yok okumam. Hangisini? Sübhaneke. Sübhanekelle ne? Kaddafla değil, değil mi? Başka. Gel gel oku gel. <gülüyor> <Yani> <gülüyor> <ne> <gülüyor> oku biz ama ya, neden geliyorsun? Hoş geldiniz. Sübhaneke'yi okur musunuz diye soruyorum. Okuyamam abi ya. Neden? Heyecanla okuyor mu? Kula Allah mi mı diyorsun? Yok. Allah semet yok. Başka Subhaneke biliyor musun? Başka ama. Ya abi valla okuyabilirim de ama yani şimdi hepsini de çatır çatır. Almanya'dan geldiğimiz için biraz biliyorsun. Usul abdesti niçin alınır? Bunu önceden de yorumlamıştık hani. Almanya ile ne ilgisi var bunun diye. Cenevet olmamak için. Abi bu cevaplamıyor ya. Nasıl alındığını da söyle, söyle. Ben abi ben şimdi ayıp kızlar var şey var. Olmaz öyle. Başka soru sorsan. Ceren. <laughs> kusur abdesti neden alınır? Ee, bir şeye girdiğin zaman alınır. Her zaman alınır. Cuma günleri ben devamlı kusur abdesti alırım mesela. Nasıl alırsın? Allah Allah. Onun bir şartı şurtu var kardeşim ya. Efendim. <laughs> Dayı onu soruyor sana. için. Bize aydınlatır mısın? Ben biliyor mu Bahar'ım tamın bu, şiş, <laughs> bu, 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 bu <laughs> özetini? ya mü, müthişiz ya. Bilmez, ya. Olur. ya. Bilmez oğlum. üç usulde, üç teminde bir de abdest ediyor. Müthiş rolcüz ya. Suyu dökersin. Nasıl niyet edersin? Şey, ediyorsun? <laughs> niyet ediyorsun. Usul abdest Diye niyet edersin. Camı imamına git. <laughs> o yüzden acıyı verirsin. Teşekkür ederim. Usul abdesti neden alınır? Zarafet olduğu için abi. Nasıl alınır? Abi üç kere ağzına, dört kere kulağına, İki kere de ağzım üşürün <laughs> Niyet eder misin? Gerekirse ederiz. Nasıl edersin? Ee, niyet ettim Allah rızası için. Cünüp olmamaya. Kusul abdesti ne için alınır? Şeytandan kaçmak için yani. Ee, nasıl alınır? Nasıl alınır? Vallahi abi ben yeni geldim de acelem var ya. Kusul abdesti ne için alınır? Bu biraz ne diyeyim. Ne bileyim ben abi. <laughs> Nasıl yani oğlum? Cenabet dolaşmaman için alınır yani. E, sorun mu Allah için? Nasıl bu? alınır? <laughs> abi sorun mu bu? Ne için alınır diye işte. Nasıl alınır? Yapmasınlar o işi hiç almasınlar abi. Hiç gerek yok. Yeah. Boş ver abi bunu. O da dojladı. Boku diğerine atıyor direkt. Ya abi boş ver bunu ya. Bir görüşürüz Allah'a emanet. Niçin alınır? He? Gusul abdesti niçin alınır? Boş Hayır, gusul abdesti niçin alınır? Gusul. Usul boyap testi niçin alınır? Eee, temiz içi temiz olabilmesiyle, niyeti iyi olabilmesi için usul alınır. Nasıl alınır? Hauzubillah min şeytanir <laughs> recim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tirana şeytanir recim. Ve şehidallah ilahe illallah ve eşhedne men Muhammed ya Resulullah. Allahu erhuzun. Ee? Böyle mi alınır? E tabi ver alınır. Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir? Mustafa Kemal Atatürk adı nedir? Bilmiyorum. Hastayım biraz, hastayım mı? Allah'ım ya. 48 lira gelmiş Kerem Çatak'tan. Yeni yılda başın devam diliyorum Tuki. Eyvallah. Tuki mi? Kerem mi? Çatak mı? Lan? Bizim Kerem mi lan bu? Ortaokul arkadaşım. Sen misin lan? Esbi, Adur Esbi atmış. Kerem bir saniye kardeşim. Bazen akışına bırakmak gerekir. Yaprakları, suyu, mevsimleri, olayları ve insanları ve bekleyip görmek gerekir sonuçları. Ve biri gelir seni sen eder, biri gelir seni senden eder. Beni benden eden adam, iyi ki varsın. Vay be! Selim. Ulan kolon yetişeceğim Allah, razı olsun. Görüyor Selim. musun? He? Şşş! Hala gizemini koruyor. Hala kim olduğunu söylemiyor. Bir gün bir itiraf edecek Muhammed Selim. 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 Cengiz Çok abi. Kemal Türkün soyadı nedir? Hiç düşünmemiştim. <laughs> Mustafa Kemal Atatürk. Neymiş? Atatürk. Dedim ya Atatürk. <laughs> Dedim ya. Mustafa Kemal, Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. Mustafa Muhammed. Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. eee Gazi Mustafa Kemal. Gazi. Gazi. Şey, şey Paşa. Yeneral Soyadı abi. soyadı şey neydi? <laughs> soyadı abi. Rütbe koyma abi? Mustafa kendisi başkomutan ama neydi ismi unuttuk ya başkomutan. Evet başkomutan kendi olmasa bu yaş, bu duruma gelir Bak <laughs> bu da <laughs> Bu da Atatürk'ü seviyorum ve saygı duyuyorum. Değerini biliyorum. Allah kahretmesin soyadını bilmiyorum. Bari bunlarla bilgi cümbüş yapayım da hani izleyenler bana çok sövmesin diye kurtarma aşamaları bak. Ay, bak o, e, soyadı soyadı, soyadı abi. olarak. Soyadı, soyadı. valla unuttum ya. Yok kendi reis ucu mu <gülüyor> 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 Bak her şeyi söylüyor bak. bak. Genel olarak kendi maşallah. Maşallah ya. ya. Bizi, Savaştı bizi bak, kurtardı. Memleket, memleketimizi, kurtardı. Dünya. Daha buna biz minnattarık. En sevdiğimiz Mustafa Kemal Paşa. <laughs> Mustafa Kemal Atatürk soyadı <laughs> <Tam nedir>? şey. <gülüyor> Soyadı. <gülüyor> Unut kaldık var benim <laughs> <laughs> Ne olabilir? Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. Mustafa Atatürk'ün soyadı. Boş ver ya. Böyle sorular mı? Bu salgın döneminde kaç defa yaptınız? <laughs> Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen. Bayağıdır yapamamış. <laughs> Bayağıdır yapamamış sıkıntı o. Tukun abi erkekler nasıl kızlardan etkilenir?